Bazen her şeyi doğru yaptığını düşünürsün, dua edersin, çalışırsın, sabredersin. Ama ne hikmetse o kapı bir türlü açılmaz. O kişi dönmez, o iş olmaz. O iyilik sana bir türlü uğramaz. Ve sonra içinden şu cümle dökülür: Benim kısmetim neden gelmiyor? Ama işte tam burada İbn Arabi çok ince bir noktaya dikkat çeker. Allah'ın sana vermediği şey seni eksiltmek için değildir. Bazen vermemek de bir rahmettir. Çünkü kulun kalbi hazır olmadan verilen onun kaderini taşırmaz. Onu ezer. Kısmetin gecikmesi yokluğu değildir. Aslında o kısmet çoktan yazılmıştır ama hala zamanını bekliyordur. Çünkü Allah her nimeti bir vakit ile gönderir ve senin o nimeti taşıyacak hale gelmeni ister. Tıpkı bir meyvenin olgunlaşması gibi ağaçtan önce toprağın hazır olması gerekir ve toprağın kalbi senin kalbindir. İbn Arabi'ye göre her kısmet bir istidat arar. Yani alıcı bir kapasite. Senin içindeki isimler o kısmeti çağıracak hale gelmeden o kısmet sana zarar bile verebilir. Mesela sabırsızken gelen bir evlilik sana huzur değil ateş getirir. Hazır olmadan alınan bir makam sana merhamet değil kibir getirir. Zamanından önce gelen hiçbir şey senin duan değildir. O senin nefsinin ısrarıdır. Ama Allah kulunun nefsine değil duasına icabet eder. Ve her dua ancak kul hazır olduğunda kabul edilir. Çünkü gerçek dua yalnızca sözle edilen değil haliyle yapılan duadır. İşte tam da burada bir hakikat belirir. Sen istiyorsun ama hala hazırlanmadın. Kısmetin gecikmesi bazen senin hatan değildir. Ama senin zannederek üzüldüğün şey aslında Allah'ın seni korumasıdır. İbn Arabi der ki, her nimet bir imtihanla birlikte gelir ve sen sadece nimete değil imtihanına da hazır olmalısın. Senin istediğin şey güzel olabilir ama ya sen o güzelliği taşıyacak halde değilsen ya.
Allah seninle o güzelliği mahvetmeni istemiyorsa o zaman vermemek de bir lütuftur. Çünkü Allah seni yalnızca sevdikleriyle değil, uzak tuttuklarıyla da korur. Senin kalbin bazen ver der ama Rabbin bekle der. Çünkü senin göremediğini o görmektedir. Ve bil ki Allah geciktirmez. Sen erken davranırsın. Her şeyin bir vakti vardır ve kısmet de bir kul gibidir. Vakit dolmadan gelmez, emri almadan kapını çalmaz. Peki ya sen henüz o vakte ulaşmadıysan, işte tam burada İbn Arabi yine derin bir kapı açar. Kul kısmetiyle değil, kısmete dönüşmesiyle imtihan olunur. Senin kısmetin sadece bir nesne değil, bir görevdir. Ve o görev seni bulduğunda sen artık eski sen olmazsın. Çünkü o kısmet geldiğinde senin hayatını ikiye ayırır. Öncesi ve sonrası. Ve Allah o dönüşüme hazır olmayan kalbe o kısmeti vermez. Kısmetin neden gelmiyor biliyor musun? Çünkü senin duaların hala kelimelerde dolaşıyor ama Allah hallerin dilini bekliyor. Belki de sana yazılmış olan o nasip sana gelecektir. Ama sen hala o nasibe hazır olmadığın için gelmemektedir. İbn Arabi bunu şöyle açıklar. Allah kulunun ismini çağırır. Ama kul henüz o ismi taşımazsa çağrı havada kalır. Senin içindeki esma o kısmeti çağıracak. Seviyeye çıkmadıysa kısmet seni bulmaz. Çünkü kısmet esmaya göre iner. Senin içindeki Er-Rahman kuvveti artmadan şefkatli biri gelmez. Senin içindeki El-Hakim parlamadan hikmetli bir yoldaş bulunmaz. Sen hala içindeki esmayı tanımıyorsan, o esmadan gelecek olan nasibi nasıl tanıyacaksın? Bu yüzden önce kendine şu soruyu sor. Ben kısmetimi istiyorum. Peki kısmetim de beni istiyor mu? Eğer istemiyorsa sebebi ne? Belki de sen hala o frekansta değilsin. Belki de Allah seni hazırlıyor. Sadece nasibi değil, senin içini de yeniden inşa ediyor. Ta ki bir gün Sen o kapının önünde hazır beklerken o kapı içinden açılacak. Şimdi düşün. Sen bir şey istiyorsun, çok istiyorsun ama bir türlü olmuyor. Kalbin yorgun, duan sabırsız. İşte bu noktada İbn Arabi çok çarpıcı bir hakikate daha işaret eder. Kulu ile meşgul olur ama Rab onun farkındalığıyla meşguldür. Yani sen duanın cevabını beklersin. Allah ise senin dönüşümünü izler. O halde soralım. Sen bu bekleyişte neye dönüştün? Hala sabırsız, hala şikayetçi, hala kıyas yapan biri misin? Yoksa sabırla, tevekkülle kendini yenileyen bir kalp mi taşıyorsun? Çünkü gerçek kısmet bir dış gerçeklik değil, bir iç hal olarak doğar. Kısmet gelmiyor demek aslında şu an geleni görememek demektir. İbn Arabi'ye göre kısmet her zaman açık bir nimet değildir. Bazen hissedilen bir yoklukta saklıdır. Çünkü Allah kuluna bazen eksiklikle öğretir. Ve sen gelmiyor dediğinde belki çoktan gelmiştir. Ama senin onu tanıyacak gözlerin açılmamıştır. Şöyle der İbn Arabi, kalbin gözü açılmadan gelen rahmet sana zulüm gibi görünür. Yani kısmetin gecikmesi değil, mesele senin bakışındaki kapalılık asıl meseledir. Şimdi sana bir soru. Senin aradığın şey sana sadece mutlu olmak için mi lazım, yoksa seni Allah'a daha yakın kılacak bir vesile mi? Çünkü Allah yalnızca kalbe değil, niyete de bakar. Ve niyet bozulduğunda kısmet geri çekilir. Sen birini sevmiş olabilirsin ama niyetin o kişiyi Allah'a şahit kılmak değilse o sevgi nimete değil imtihana döner. Sen bir işe girmiş olabilirsin ama o iş seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa o iş değil nefsine verilmiş olur. İşte bu yüzden İbn Arabi kısmetin yönünü tarif ederken iki ayrı kapıdan bahseder. Rahmani kısmet ve nefsani kısmet. Rahmani olan seni büyütür. Nefsani olan seni tüketir.
Rahmani olan seni yüceltir, nefsani olan seni yorar ve Allah kulunu rahmani olana hazırlamak için nefsani olanı bazen geri çeker. Ama kul bunu gelmiyor sanır. Oysa o kısmet sadece senin yüreğini korumak için ertelenmiştir. Çünkü Allah seni senden bile daha çok sever. Ve bu sevgi bazen verme şeklinde değil, vermemek şeklinde tecelli eder. Tıpkı bir annenin çocuğa sıcak çorbayı henüz üfleyip soğutmadan vermemesi gibi, Allah da senin nefsine zarar vermesin diye kısmeti sabırla bekletir. Bu yüzden İbn Arabi der ki, Allah bazen kulu bir şeye muhtaç kılar ama ona önce o ihtiyacı nasıl taşıyacağını öğretir. Senin aradığın kısmet belki de önce seni olgunlaştırmak için gelmiyordur. Çünkü asıl mesele kısmetin gelmesi değil, geldiğinde senin onu mahvetmemendir. Bu noktada bir başka sırra daha bakalım. İbn Arabi'ye göre her kulun kaderinde yazılı olan şey onun içindeki esmaya uygun olarak akar. Yani senin içinde hangi esma parlıyorsa kısmetin ona göre gelir. Senin içinde latif varsa ince kalpli biri seni bulur. Ama senin içinde hala el mütekebbir hakimse kısmetin senden kaçar. Çünkü kısmet kalbin frekansına göre iner. Tıpkı bir duanın ancak niyetle yankı bulması gibi. Peki senin içindeki esma şu an hangi hali çağırıyor? Hala kendini eksik, yarım, sevgisiz mi hissediyorsun? Yoksa tamamlanmış bir ruh haliyle Rabbin verdiği her anın tadını çıkarabiliyor musun? İşte bu ruh hali kısmetin kapısını açan anahtardır. Ve bazen Allah seni öyle bir sabırla bekletir ki sen bile artık unuttuğunu sanırsın. Ama aslında tam da o sabrın içinde sen olgunlaşırsın ve kısmetin gelmiyor dediğin yerde senin içine rahmet yağıyordur. Sen fark etmesen de belki de Allah seni o kısmetin öncesinde bin parçaya ayırıp yeniden birleştiriyordur. Çünkü senin istediğin bir şeydir. Ama Allah'ın senin için dilediği bambaşka bir şeydir. Ve o dilek senin hayalinden çok daha güzeldir. İşte bu yüzden olmuyor dediğin şey belki de en çok olan şeydir ama sen hala göremiyorsundur. Son olarak İbn Arabi der ki, Rabbin seni beklettiği yerde sakın umudunu kaybetme. Çünkü orası senin olgunlaştığın yerdir ve kısmet ancak olgunlaşan kalbe gelir. Çünkü her nimet önce sorumlulukla sarılır. Belki de sen hala nimeti değil, sadece isteği taşıyorsundur. Ve Allah seni o nimete layık hale getirmeye çalışıyordur. O halde şu sözü unutma. Kısmet gelmedi. Çünkü sen hala eski. Sensin, kısmetin gelişine değil, senin dönüşümüne bak. Kısmet gelmiyor dediğin her an aslında sana gelen şeyin ne olduğunu tekrar düşünmen gerekir. Çünkü bazen gelen şey kısmet değil de imtihandır. Ama sen onu karıştırırsın. İbn Arabi der ki, imtihan kulun hayaliyle gelir. Kısmet ise Rabbin ilminden doğar. Sen hayalini gerçek sandığında Allah onu imtihan olarak gönderir. Çünkü sen onun sana layık gördüğünü değil, kendi nefsine yakıştırdığını istemektesindir. Ve işte bu yüzden bazen gecikir. Çünkü isteklerindeki niyet bulanıktır. Sen evlilik istersin ama aslında kendi boşluğunu doldurmak istersin. Sen para istersin ama aslında değerli hissetmek istersin. O zaman Allah verir mi? Hayır. Çünkü Allah seni doyurmadan önce seni arıtmak ister. İbn Arabi'nin bir sözü vardır. Allah kuluna önce temiz bir iç verir. Sonra o içe layık bir dış gönderir. Senin kısmetinde için kadar gelir ve iç karışıksa dış seni iyice karmaşaya sokar. O yüzden Allah bekletir ve o bekleyişte sen aslında bir dönüşüm yolculuğuna çıkarılırsın. Bak dikkat et. Ne zaman çok istediğin bir şey gelmedi. Orada bir süre sonra şu oldu. Ya daha güzel bir şey geldi. Ya da sen o isteğin ne kadar küçük olduğunu fark ettin. Çünkü Allah'ın her hayır deyişi bir koruma sırrıdır. Bir şey senin kalbine güzel geldiyse ama Allah onu geri çevirdiyse bil ki onun görünmeyen tarafında seni yaralayacak bir keskinlik vardır. Kısmetin gecikmesi senin için değil, senin içindir. Çünkü bazen kısmetin hemen gelmesi senin şu anki halini bozar.
Kendini hazır sanırsın ama hala nefse yaslanıyorsundur. Kendini sabırlı sanırsın ama ilk zorlukta küskünsündür. İşte bu halde Allah verir mi? Verirse sen onu taşıyamazsın ve yük olur. Ve bu sefer neden geldi diye yakınırsın. O yüzden Allah çokça verir ama öncesinde seni kendinden arındırır. İbn Arabi'nin çok az bilinen bir yorumuna bakalım. Bazı kısmetler kulun dua ettiği an yazılır ama kulun ruhu o nimete layık düşene kadar o yazı açılmaz. Bu ne demek? Biliyor musun? Sen şu an dua ediyorsun. O duan semada kayda geçiyor. Ama o duanın karşılığı ancak ruhun onunla aynı frekansta titreştiğinde sana ulaşır. Çünkü Allah sadece ne dilediğine değil, nasıl dilediğine de bakar. Ve bazen senin dilin ister ama yüreğin hala korkularla doludur. İşte o halde gelen kısmet seni dağıtır. O yüzden gelmez. Ama gelmiyorsan sadece seninle aynı hale inmek için hazırlanıyordur. Sen halini değiştirdikçe o sana yaklaşır. Bak şimdi çok dikkat et. Belki senin beklediğin kişi senin sabrına göre şekilleniyor. Senin ahlakına göre eğitiliyor. Senin duanla ruhu büyüyor ve Allah o kişiyi sana vermek yerine senin için şekillendiriyordur. Ama sen hala olmuyor diyorsundur. Oysa senin duan olmuş ama zamanı henüz sana ulaşmaya uygun değil. İbn Arabi şöyle: Allah duanı kabul ettiğinde değil, sen o duaya dönüşmeye başladığında rahmet tecelli eder. Yani senin gerçek kısmetin sadece dışarıdan gelen bir şey değil, senin içinden çıkan bir nurdur ve o nur artına gelen her şey anlam kazanır. İşte bu yüzden kısmet gelmiyor gibi görünen anda kendine şu soruyu sor. Ben Allah'ın bana layık gördüğüne razı mıyım? Eğer razıysan bil ki razı oluşun bile zaten gelenin bir parçasıdır. Ve sen razı oldukça kısmet seni arar. Çünkü kısmet arayana değil teslim olana gelir. Daha da derine inelim. İbn Arabi'nin kısmetle ilgili yorumlarından biri şöyledir. Her kulun yanında melekût aleminden bir yazıcı vardır. O yazıcı kulun içindeki niyetin her kıpırtısını, duanın sesine gerek kalmadan Rabbe arz eder. Yani sen sadece dua ederken değil, içinden geçirdiğin her hissiyatla aslında dua ediyorsun. Korkuyorsan evrene korku gönderiyorsun. Şüphe ediyorsan rahmeti kendinden uzaklaştırıyorsun. Ama tevekkül ediyorsan, henüz olmadan oldu diyen bir iman taşıyorsan, işte o zaman rahmet koşarak sana gelir. Çünkü Allah kendisine gerçekten güvenene rahmetini hemen açar. Kısmet gelmiyor dediğinde belki de sen kendine hala inanmıyorsun. Belki de hala Allah'ın senin için en güzelini dilediğine güvenemiyorsun. Ama bir an olur, bir an gelir ki sen artık bir şey istemekten vazgeçersin. Ve işte o an kısmet sessizce kapını çalar. Çünkü artık hazırdır. Çünkü artık sen onu taşımaya layıksındır. İbn Arabi son noktayı koyar. Allah kulunu verirken değil, kul istemekten vazgeçtiğinde sınar. Ve bu sınavı geçen kul artık kısmetiyle değil, Rabbi ile sevinir. Ve işte o anda hayatına gelen her şey rahmetin bir yüzü olur. Soruyu tekrar edelim. Kısmetin neden gelmiyor? Şimdi sen bu sorunun cevabını kalbinde hissediyorsun. Kısmetin senin içindeki bir nurun dışa açılmasıyla gelir. Ve o nur henüz dünyaya doğmaya hazır değilse sen bekliyorsun sanırsın. Ama aslında doğum hazırlanıyordur. İbn Arabi şöyle der. Rabbinin sana dilediği şey senin kendine dilediğinden daha yücedir. İşte bu yüzden bazen Allah senin istediklerini engeller. Çünkü seninle daha büyük bir plan kuruyordur. Sen duanı edersin ama o duaya cevap değil, cevap olacak bir hayat gönderir. O hayat seni sabırla yoğurur, içini arındırır ve sonra tam bir an gelir, o istediğin şeyin artık senin için gerekli bile olmadığını fark edersin. Çünkü aradığın şeyin aslında dışarıda olmadığını, hep içinin derinliğinde saklı olduğunu anlarsın.
Ve işte o anda Allah'ın işareti belirir. Bir kapı açılır, bir kısmet belirir. Ama sen artık ona eskisi gibi sarılmazsın. Çünkü sen artık kendine yeten bir rıza halindesindir. İşte o hal gerçek kısmetin en yüksek halidir. Artık istemezsin ama her şey seni bulur. Hatırlıyor musun? Hayatında bir kez bile şöyle düşündün mü? Ben artık o şeyi istemiyorum ama o geldi. İşte bu nefsin susmasıyla ruhunun görünmeye başlamasıdır. Ve o görünme anında gelen her şey senin için değil, seninle gelir. Bak kısmetin kaderle olan ilişkisini çoğu kişi yanlış anlar. Zanneder ki yazılmışsa gelir, yazılmamışsa gelmez. Oysa İbn Arabi'ye göre kader senin ilahi yazgının sana gösterilen bir yansımasıdır. Ama bu yansıma aynen temizlenmeden görünmez. Yani senin kısmetin yazılmış olabilir ama sen o aynayı sürekli buğulandırıyorsan onu görmezsin ve görmediğin şeyi yok sanırsın. Allah kulunu hiçbir zaman boş bırakmaz. Ama kul kendini çok zaman boşlukta hisseder. Çünkü o boşluğu dünyevi arzularla doldurmaya çalışır. Halbuki o boşluk sadece Allah'ın murat ettiği zamanla dolar ve o zaman geldiğinde bütün taşlar yerine oturur. Ve sen dersin ki iyi ki olmamış, iyi, iyi ki gelmemiş, iyi ki beklemişim. İşte bu bir duanın hakikatidir. Şimdi sana İbn Arabi'den az bilinen bir sıraylaşalım. Bir defasında şöyle der: İsmi azamı bilen her duanın cevabını bilmez ama hangi duanın cevapsız bırakıldığını anlayabilir. Bu ne demektir? Yani bazen senin dilinden çıkan aminin aslında Allah katında bir susmak anlamı taşıyabilir. Çünkü Allah her şeyi ol demeden önce kalbine bir susma indirir. Ve o susma halinde senin içinden gelen tek niyet şudur: Rabbim, senin bildiğin bana yeter. Bu teslimiyet kısmetin eşiğini açan altın anahtardır.
Peki hiç düşündün mü? Kısmet bazen neden tam elindeyken kaçar? İşte burası çok derin. Çünkü Allah bazen seni elde ettiğinde şımarmayasın, kaybettiğinde yıkılmayasın diye kendi elinden alır. Çünkü senin onu taşıyıp taşıyamayacağını test eder. Eğer sen kısmetin gidince kendini kaybediyorsan demek ki sen onun esiri olmuşsundur. Ama gittiğinde bile iç huzurun bozulmuyorsa demek ki sen Allah'a bağlı kalmışsındır. İşte bu ayrım kısmetin kalıcı olup olmayacağını belirleyen sırdır. Bir örnek verelim. Bir kadın yıllarca beklediği evliliğe kavuştu. Ama daha birkaç ay geçmeden her şey dağılmaya başladı. Dedi ki, ben Allah'a çok dua ettim. Bu mu duamın cevabı? Oysa cevabı şuydu. Sen sadece nikahı istedin ama o nikahın ruhunu taşıyacak bir kalp istemedin. O kalbi inşa etmeden gelen her şey sadece kağıt üzerinde kalır. İşte bu yüzden kısmetin zamanı senin içsel haline göre ayarlanır ve bazen o kısmet gelmek için senin yıkılmanı bekler. Çünkü ancak dağıldığında gerçekten yeniden inşa edilmeye razı olursun. O halde sor, ben o gelen nimeti taşıyacak kadar sade miyim? Ben hala nefsimin onayına muhtacıyım. Ben Rabbimin bana verdiğini gerçekten tanıyacak kadar içsel görüyor kazanmış mıyım? İbn Arabi der ki, bir, kul kendine verilen nimeti tanımıyorsa o nimet ona düşman olur. İşte bu yüzden bazı kısmetler rahmet gibi gelip zahmete dönüşür. Çünkü tanımadan alınan şey çoğu zaman taşınmaz. Şimdi senin yapman gereken şey neden gelmiyor diye sormak değil, neden gelirse taşıyamam diye kendini ayna tutmaktır. Çünkü Allah geciktirirken cezalandırmaz, korur. Ve o koruma hali bir gün seni öyle bir yere getirir ki gelen her şey senin içindeki ilahi isimle buluşur ve o zaman sen artık dua etmene bile gerek kalmaz. Ye.